Herkese selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda bahsedeceklerimizin yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Genel kripto piyasasının her zamanki gibi olduğu günlerdeyiz. Toplam piyasa hacminin iki nokta sekiz trilyon dolar seviyelerinde gezindiği günlerdeyiz. üç trilyona maalesef tam geldik gibi olmuştuk ki Mart ayında tekrardan iki nokta sekize geri döndük. Zaten Şubat ayı da genel olarak baktığımızda bu seviyelerde geçmişti. Korku ve açgözlük endeksinin ise yirmi dört olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz günlerden çok bir fark yok açıkçası. Tam böyle sarı renge doğru gidiyor gibiydik. Yani nötrü görmek üzere gibiydik fakat tekrardan korku seviyelerinde takılmaya devam etmeye başladık. Baktığımızda genel kripto piyasasındaki fiyat değişimlerinin çok fazla olmadığını görüyoruz. Yani kırmızı renkli olduğu doğru fakat çok kırmızı değiller açıkçası. Genel olarak fiyat düşüşleri yüzde on civarlarında. Büyük kripto para birimlerinde çok bir düşüş yok. Genel olarak aşağılara indiğimizde de yüzde onluk düşüşler karşımıza çıkmaya başlıyor. Tabi istisnalar da var. yüzde beş olan da var. yüzde on beş yirmi beş olan da var. Tabi bu videomuzda dostlar sizinle konuşacağımız coin Nexo Coin olacak. Kripto piyasasındaki yetmiş dokuzuncu en büyük coin olan bu coin baktığımızda yedi yüz otuz yedi milyon dolarlık piyasa hacmiyle dikkat çekiyor. Toplam arzı bir milyar adet olan bu coin'in dolaşımda altı yüz kırk altı milyonluk bir token arzı söz konusu. Baktığımızda son bir yıl içerisinde yüzde yirmi fiyatı düşen bu coin baştan sona baktığımızda da yüzde beş yüzlük bir fiyat artışına sahip. Ve gelelim daha detaylı şekilde inceleyelim. Dostlar, Nexo iki bin on sekiz yılında Antony Trenchev tarafından kuruldu. Merkezi Kayman Adaları'nda bulunan bir kripto finans platformundan söz ediyoruz. Dünya genelinde iki yüzden fazla ülkede faaliyet gösteriyor ve yedi milyondan fazla kullanıcıya da hizmet veriyor. Platform altmıştan fazla kripto para birimiyle işlem yapma fırsatı sunuyor. Kullanıcılarına kripto varlıkları üzerinden kredi alma ve A P Y kazanma fırsatı da sağlıyor. Ayrıca Mastercard işbirliğiyle çıkarılan Nexo Card sayesinde kripto varlıklarını günlük harcamalarda kullanmak bile mümkün olabiliyor. Nexo'yu diğer büyük kripto platformlarından ayıran şey ne derseniz, öncelikle Nexo'nun sunduğu anlık kripto kredileri ve kullanıcıların varlıklarını satmadan likiditeye erişmeleri ciddi bir avantaj. Bu piyasa dalgalanmalarına karşı esneklik sağlarken varlıklarınızın değerlenmeye devam etmesine olanak tanıyor. Ayrıca Nexo'nun A P Y hesapları sayesinde kripto varlıklarınız üzerinden pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Örneğin Bitcoin ve Ethereum gibi popüler kripto paralar için yüzde sekize varan oranlar söz konusu. Bunun yanı sıra Nexo Kart ile kripto varlıklarınızı günlük hayatta kullanabilir ve her harcamanıza yüzde ikiye varan geri ödeme elde edebilirsiniz. Bu coin'i almak oldukça basit. Token'ı destekleyen güvenilir bir kripto borsası seçersiniz, hesap oluşturursunuz, para yatırırsınız, hesap doğrularsınız. Genel olarak bu kadar. Çok uzun bir süreci yok. Bu coin'i almayı düşünenler için şöyle avantajlar işte söz konusu. Nexo token'ları Nexo platformunda tutarak yıllık yüzde on ikiye varan A P Y'ler söz konusu. Nexo token sahipleri platformda daha düşük oranlarla kredi kullanabilirler ve Nexo tokenlarınızı tutarak Nexo'nun sadakat Programında daha yüksek seviyelere ulaşabilir ve ek avantajlardan faydalanabilirsiniz. Tabii şunu unutmamakta da fayda var dostlar. Bu coin'in ilerleyişi sadece kendisine bağlı bir mesele değil. Yani Bitcoin'in günümüzde değer kaybettiği bir süreç esnasında bu coin'in gelip de ciddi değerlenmesi çok da beklenecek bir şey değil. Fakat gördüğünüz üzere yine klasik işlevselliğiyle öne çıkan bir coin karşımızda. Baktığımızda A T H'ında yaklaşık olarak dört doları gördü bu coin. Zirvesi dört altmış üç olan bu coin'in dip noktası da sıfır nokta sıfır dört olmuştu. Ve bunu dedikten sonra size soğuk cüzdanlar hakkında konuşmak istiyorum. Eğer genel kripto piyasasında yüksek meblağlar tutmayı tercih eden biriyseniz dostlar, kripto hack saldırılarına karşı hazırlıklı olmak çok önemli bir meseledir. Ve bu noktada yapılabilecek en avantajlı şeylerden birisi soğuk cüzdan kullanımıdır. Soğuk cüzdan kullandığınızda garanti bir güvenlik söz konusu değildir. Fakat şöyle bir mesele vardır ki sıcak cüzdanlar her an internete bağlı olduğundan dolayı hacklenme saldırıları halinde soğuk cüzdanlara nazaran daha az koruyucu bir yapıya sahiptir. Yani biri daha çok koruyor diye garanti güvenlik anlamına gelmiyor dediğim üzere. Fakat sıcak cüzdanlara nazaran daha güvenilir bir yapı karşımıza çıkıyor. Bunu bilmenizde fayda olabilir. Ve bunu dedikten sonra dostlar sizinle Meme Index hakkında konuşmak istiyorum. Bu coin kendini dünyanın ilk merkeziyetsiz meme coin endeksi olarak tanıtmaya çalışıyor. beş yüz yetmiş beşlik staking ödülleriyle öne çıkmaya çalışan bu proje yirmi iki gün dört saat içerisinde artık ön satışını tamamlıyor olacak. Anlık fiyatı sıfır nokta sıfır on altı dolar olan bu coin Ethereum ile alınabiliyor, U S D T kart istediğiniz opsiyonlarla alınabiliyor. Peki merkeziyetsiz meme coin endeksi nedir diye soracak olursanız baktığımızda işte karşımıza Meme Titan, Meme Moonshot, Meme Midcap, Meme Frenzy dört tane endeks çıktığını görüyoruz. Burada temel olay şu. Meme Titan indekste Doge, S H I B, Pepe, W I F bunun gibi en bilinen coinler var. Meme Moonshot'a baktığımızda Popcat, Peanut hala biliyoruz fakat aşağı indiğimizde daha az duyduğumuz Neuro, S P X, Actcoin gibi şeyler var. Ve daha da aşağı indiğimizde, daha doğrusu burada da sağ kaydığımızda daha da bilinmeyen coinler karşımıza çıkıyor ve burada şöyle bir şey yapılıyor. Bu coinlerin tamamının ortalaması sizin getiriniz haline geliyor. Tabii ki totalde zarar varsa kazanç elde edemezsiniz. Fakat Doge atıyorum yüzde yirmi yükselirken S H I B yüzde otuz yükselmiş olabilir, Pepe yüzde on yükselmiştir. Bunların hepsinin ortalamasını size veriyor. Böyle bir ortalama üzerinden getiri elde ederek esasında biraz daha dengeli bir yapı karşımıza çıkıyor. Fakat şöyle bir şey var ki meme coin piyasası zaten çok dengeli değildir. Yani çok dalgalı bir yapıya sahiptir. Ama şunu da biliyoruz ki bazen meme coin piyasasında birçok meme coin yükselirken birisi yükselmez gibi durumlar olabiliyor. İşte meme coinlere inancınızın olduğu esnalarda bu endeksler çok daha avantajlı olabilirler. Tokenomiğine baktığımızda da bu arada ön satışı on beş, staking'e yirmi beş, pazarlamaya yirmi, topluluk ödülleri ve teşviklerine yirmi, hazine ve yönetişim yani D A O'ya da yirmi ayrıldığını görüyoruz. Bu coin ile ilgili en önemli sorulması gereken sorulardan birisi ise güvenilir mi sorusu olacaktır ki burada da sağ üstte baktığımızda Solid Proof test sonucunun altmış sekiz nokta elli beş olduğunu görüyoruz. Yine de her zaman kendi araştırmanızı yapın diye bir yazıda eklemişler. CoinSal, Solid Proof gibi denetim testleri üzerinden de bir coin'in güvenilirliğine dair fikir elde edebilirsiniz. Tabi bu garanti bir güvenlik anlamına hiçbir zaman da gelmez. Bunu da unutmamakta fayda var. Baktığımızda Telegram'da ise beş bin dört yüz abonesi olduğunu görüyoruz ve üç yüz sekseninin online olduğunu görüyoruz.
Yani genel olarak aktif bir coin karşımıza çıkıyor dostlar. Tüm bunları dedikten sonra artık videomuzu kapatıyorum. Sizin genel kripto piyasası hakkındaki görüşleriniz ne şekilde? Mart ayının ben açıkçası Şubat'a nazaran daha iyimser gideceği yönünde inanca sahibim. Fakat yine de hala istediğimiz yükselişler karşımıza çıkmıyor gibi. Çıkacak mı? Yoksa böyle devam edecek mi? Yoksa daha da düşecek mi? Araştırmamızı istediğiniz coinleri lütfen yazın. Gördüğünüz üzere uzun bir süredir size her gün kripto piyasasındaki bir kripto parasını anlatmaya çalışıyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.